Kendi işinize başlamak aslında çok çok iyi bir fikir olmayabilir. Bunda yanılıyor olabilirsiniz. Bunda yeniliyor olabilirsiniz. Bunun iyi fikir olduğunu zaten ilk günden anlayamayacaksınız. Büyük ihtimalle ilk 6 ay ben neden böyle bir şey yaptım? Neden var olan bir işimi bıraktım? Her aylık düzenli kazancımı kaybettim ve şu anda bir maceraya girdim. Çok fazla para kaybediyorum. Bir ay sonra önümü göremiyorum. Herkes bana ters geliyor, herkes bana yükleniyor. Çok büyük sorunlar yaşıyorum. Bir türlü adım atamayacağım. Keşke ben geri dönsem dediğiniz anlar çok olacaktır. Esasında işinde memnuniyet sağlayan ya da kendi işinin patronluğunu seven ve bundan sonra da bir şekilde ortaya çıkıp startup'ını çok güçlü bir hale getiren kişiler bunların hepsine dayanabilen kişiler olacak. Eğer sabırlıysanız, eğer bunları atlatabilecek gücü kendinizde buluyorsanız bu iş sizin için çok çok değerli olacak ve kesinlikle de değecektir buna. Şöyle bir şey düşünmek gerekebilir bu konuda. Ben kendi işimin başına geçtim. Çok büyük sorunlar yaşadım ama her şeyi başardım. Hayalimdeki her şeyi başarmanın mutluluğunu zaten yaşadıktan sonra bunun için bir şey düşünmeye gerek kalmayacaktır. İlk 3 ay, 6 ay, belki 1 yıl çekeceğiniz zorlukları ne kadar göğüs gerebileceğiniz ve bunun için ne kadar enerji sarf edeceğiniz çok önemli. Eğer bunlara göğüs gerebilirim, ben bunlara katlanabilirim diyorsanız ve eğer tanıdığınız aileniz, arkadaşlarınız, belki eşiniz, çocuğunuz sizi bu konuda çok büyük destekliyorsa kesinlikle her şeye değecektir.